Hapse girmemek için sürekli hamile kalan suç makinesi kadın, 14. çocuğunu cezaevinde doğurunca yeniden serbest bırakıldı. Türkiye, cezaevine girmemek için 14 kez hamile kalan 36 yaşındaki suç makinesi Ceylan Çiçek'i konuşuyor. Hırsızlık dahil 189 suç kaydı ve ertelenmiş 472 yıl hapis cezası bulunan Ceylan Çiçek, cezaevine girmemek için 13 kez hamile kalmasıyla sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Çiçek, 14. çocuğuna hamileyken İstanbul'da hırsızlık yapmaya kalkışmış, suçüstü yakalanınca camdan atlamıştı. Bu kez tutuklanıp cezaevine gönderilen Çiçek, 14. çocuğunu doğurunca yine serbest kaldı. Ceylan Çiçek'in durumu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Haksızlık mı yoksa hukukun getirdiği bir durum mu?